Arkadaşlar şimdi benim en merak ettiğim cihaza geldik. Alabilir miyiz?
Şahsen ben de çok merak ettim. Ben daha önce bunu videolarında da görmedim bu arada.
Şimdi ben bu cihazı daha önce videolarını gördüm ama cihazı ben de ilk defa şimdi canlı göreceğim.
Sen yine videolarda gördün. Hadi bismillah.
Bir açalım bakalım. Abi mal boncuk.
Ya bu yani bunu
Gerçekten nazar boncuğu gibi bir şey. Bu arada cihaz gerçekten bayağı büyük. Şurada H1 var. H1 yarısı kadar falan yani bence.
yani şahsen ben bunu eve sığdıramam. Yani destek lazım bunu.
Ekip bir yardım alabilir miyiz?
Çekici mekici lazım.
Evet arkadaşlar, ekibimiz de sağ olsun bize yardım etti. Yoksa biz bunu kaldıramazdık, çıkaramazdık.
Yoksa çıkaramazdık gerçekten.
Şimdi öncelikle cihaz bayağı bir büyük.
Ya bu canavar yani
Yani H1 mesela yanında neredeyse iki katı falan.
ben bundan özür diliyorum.
Ne bir bununla
Az önce çok büyük dedim ama senden özür diliyorum. Senin daha büyüğü de varmış.
Ramiz istersen bir cihazı bir dikey pozisyona bir getirelim.
Getirelim.
Abi mal gerçekten boncuk. Yani az önce de söyledim.
Ya vallahi al üstünde hiç binme. Direkt otur.
Öncelikle bayağı kaliteli bir cihaz.
Otur sür yani. Heh.
Bunun gidonları ama tabii ki düzeltilebiliyor. Şimdi lastiklerimiz öncelikle çok güzel. Lastiklerimiz 12 inç.
12.
Bayağı da yanaklı bir lastik.
Bu lastik arabada yok. Yani. Öyle bir lastik.
Yani cihazı ben çok beğendim. Burada karbon detayları var. Cihaz gerçekten çok harika duruyor.
Şimdi bunu ben de kullanmak istesem bir kullanabilir miyim? Kaza maza yapmasın.
Bunu istersen ben kullanayım.
Tamam mı?
<laughs>
Tabii. Bismillah değil.
Şimdi ön arka çamurluklarımız karbon. Burada bir stop lambamız var. Bu arada arkada Ramiz çift amortisörümüz var. Ve bu amortisörler gördüğüm kadarıyla ayarlanabilir. Burada ayarlama kısımları var. Yine kayar led sinyallerimiz mevcut. Bir de gözüme çarpan en büyük detayı size paylaşmak istiyorum. Cihazda iki fren sistemi sağ ve sol olmak üzere. Arkada iki fren sistemi de önde olmak üzere toplamda 4 tane fren sistemi mevcut.
Ve bu çok önemli bir nokta bence.
Yani cihazın artık ne kadar güçlü olduğunu size buradan aktarmış olayım ben de.
Bu gerçekten çok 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 önemli bir özellik bence. Fren olarak.
Cihazımıza zaten yine kaymaz pet geliyor. Bu da gayet şık bir pet. Burada şarj yuvalarımız var.
Tamam. Yalnız şöyle bir şey de var. Sen şey gördün, ışığın gücünü gördün mü?
Evet, ışığımız zaten gayet yeterli.
Baksana var burada. Şöyle kameraya gösterelim.
Evet arkadaşlar, şöyle yeni bir özelliğini keşfettik. Bu arada biz de ilk defa açıyoruz zaten. Yani siz ne biliyorsanız biz de onu biliyoruz şu an. Cihazda bir led var. Gayet şık. Gündüz ledi de diyebiliriz buna. Ben gayet beğendim. Gayet şık.
Bence çok çok güzel olmuş yani.
Şöyle bir tekrar bakmak istiyorum.
Şuradaki ışık da çok iyi. Gücü falan çok iyi. Lastiklere bak ya. <clears throat> Şöyle kameraya göster. Bilmiyorum kameraya
Bu arada cihazın fren diskleri normal skuterlarda kullanılan disk kalınlığında değil, daha kalın, daha sağlam bir malzemeden üretilmiş.
normal motor diski gibi.
Sen ne yapıyorsun abi burada?
Çekiyor. Yakın markaj.
Ya onları sonra çekersin.
Yok.
<laughs> Öyle işte.
Karbon.
Cihan abi yine her zaman gibi.
Bunlara şey koyacağız. Faylık var ya.
Yalnız gerçekten çok güzelmiş ya abi.
Bu arada birazdan biz GT2'yi de açacağız.
Vallahi.
Ben en çok onu merak ediyordum ama yani bayağı mükemmel bir cihaz.
Az önce bunu diyordun. Daha farklı şey mi oldu?
Yani GT2 tahmin edemiyorum bile. Cihazı bir çalıştırmak istiyorum. Şöyle cihazımızda bir kadran karşılama bizi karşılıyor ilk açıldığı zaman.
Ekran detay olarak çekelim bence.
Şuradan modlarımızı ayarlayalım.
Fren sistemine bakalım.
Tabii şu an cihazımızda yasal hız limitleri mevcut. Şöyle tekrardan bir göstermek istiyorum.
Yalnız şeyler de çok iyi olmuş. Sensörlerin gücü inanılmaz derecede güçlü.
Tabii bunlar zaten farklı bir sinyal kullanılmış burada.
Evet yani sinyaller gerçekten.
C4'te vesaire kullanılan sinyalin aynısı değil.
Yani insanın gözünü alıyor direkt yani şeyi falan.
Bu arada arkadaşlar cihazın en beğendiğim özelliklerinden biri gidonun genişliğini ayarlayabiliyorsunuz.
Kendinize göre ayarlıyorsunuz.
Yani kullanıcıya göre bunu ayarlayabiliyorsunuz.
O
Mesela Ramiz kullanırsa muhtemelen şöyle yapacağız. <laughs> Ben kullanırsam böyle kullanacağız. Cihaz hakkında burada da sinyaller varmış.
evet.
Ben bunu mesela yeni gördüm.
Yalnız şuranın tasarımı da çok güzel olmuş. Bu çamurluğun ve tek taraftan gelmesi falan.
Tabii tabii bir de zaten karbon olması benim ayrıca hoşuma gitti. Gayet şık duruyor.
Çok şık duruyor ve tek taraflı olması bence çok yani ayrı bir renk katmış.
Evet, gayet güzel ve kaliteli malzeme kullanılmış. Ve cihazımızda kontak da mevcut.
Anahtarla çalışıyor. MFC.
Evet. Cihazın tekrar biraz teknik özelliklerinden bahsedecek olursam cihaz zaten dual motor. Toplamda 6720 watt güce sahip. Cihazın bataryası zaten Samsung marka olarak üretildi. 72 volt 40 amper Samsung ve 21700 serisinden yapıldı yine. Yani arkadaşlar aslında cihazda anlatmak istediklerim çok fazla var. Ama bir yandan da diğer cihazlara da yetişmeye çalışıyorum.
Ya saymakla yetmez aslında gerçekten. Bir de bir şey soracağım. Bunda çift şey mi var? Şarj girişi mi var?
Tabii çift şarj girişi var. Bataryası yüksek olduğu için.
Çift taktığın zaman daha mı hızlı oluyor yoksa şey mi o?
Tabii istersen iki şarj aletiyle de aynı anda şarj edebilirsin cihazı.
Aynı anda şarj edebiliyorsunuz.
Evet, aynı anda şarj edebilirsin.
O da çok güzel.
Bataryası yüksek olduğu için daha hızlı dolması adına iki şarj cihazıyla da şarj edilebiliyor. Yani cihazımızda anlatmak istediğim aslında çok fazla şey var ama anlat anlat bitmez.
Gelip görmeniz gerekiyor gerçekten.
Evet. Bence gelip bir görün.
Bizzat görmeniz gerekiyor.
Yani <laughs> kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama.
Dokunmanız gerekiyor.
Evet Ramiz, sen istersen bir cihazı bir test et.
Ben bir çıkayım ya.
<laughs>
Ben yolda test edeyim. Ben direkt burada test edeyim ben.
İstersen bir yolda amortisör testi yapsaydık.
Çok şey yani geniş. Ben ayaklarımı şöyle koyup iki tane kafa yanına sığıyor yani.
Cihaz bayağı geniş arkadaşlar. Yani cihaza ben ve Ramiz ikimiz de aynı anda binebiliriz yani.
Rahatlıkla sığarız yani.
Hatta Nebi'yi bile buraya koyabiliriz.
Bence rahatlıkla. Evet, ben mesela şuraya geçsem ortaya bir kişi, bir kişi de şuraya rahatlıkla geçebilir diye düşünüyorum. Ya şu özelliğine ben bayıldım şahsen. Şu şey olayına. Bunları kendine göre ayarlıyorsun.
O bence çok önemli bir şey olmuş. Nokta olmuş.
Arkadaşlar bu arada cihaz bizim yeni modellerimizden biri. Cihazı gelip burada test edip test sürüşü de yapabilirsiniz. Bu cihaz için şu an ön siparişlerimiz açılmış durumda. İsterseniz gelip test ettikten sonra veya gelmeden de web sitemiz üzerinden sipariş verebilirsiniz. Değil mi?
Çok iyi.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.
Kes.